Başla.
Fethiye Çalış plajındayız. Fethiye Baran Emlak Melisa sitesinde 88 evden oluşan giriş kat güney batı kuzey cepheli 2+1 antresi olan antreli portmanto yeri. Sağda hemen banyo, tuvalet, çamaşır makinesi altyapısı var. Binada güneş enerji sistemi birçok evde yok. Termosifon kullanıyor. Bu dairede güneş enerji sistemi var. 3 adet, 4 adet balkonda mevcuttur. Balkonu geniştir. Evet. Bu şekilde. Zeminler parke görünümlü seramik kullanmış. Burada da aynı şekilde bir yatak odası daha mevcuttur. Direkt havuza yine aynı şekilde küçük bir balkon, gömme dolap. Hanımefendi. Gömme dolap, gömme dolap. Burada mutfak sistemi, salon, Amerikan salon oluyor. Direkt buradan balkondan havuza çıkabiliyorsunuz. Çok tatil konseptine uygun. 12 ay insanların yaşadığı bir sitedir. Yazın günlük kiralama yapılan bir sitedir. Şimdiden alıştan hayırlı olsun. Fiyat 650 bin lira. Bu ürünlerimizi sahibinden.com'da Fethiye Baran Emlak olarak takip edebilirsiniz.